Dünya haritasına baktığımızda en altta kalan, neredeyse hiç konuşulmayan bembeyaz bir kıta vardır. Antarktika. Sonsuz buzullar, dondurucu rüzgarlar ve ölümcül sessizlik. Ama bu sessizliğin altında saklanan şeyin hiç de masum olmadığı söyleniyor. Bazı araştırmacılar, eğer dünya üzerinde bir sır saklanacaksa yeri kesinlikle burasıdır diyor. Peki buzların altında ne var? Ve neden dünyadaki hiçbir ülke halkın oraya yaklaşmasına izin vermiyor? 1959'da imzalanan Antarktika Anlaşması dünyadaki tek anlaşma. Ve garip olan ne biliyor musun? Düşman ülkeler bile burada birbirleriyle %100 anlaşmış durumda. Bu kıtaya yalnızca belirli ekipler, belirli rotalar ve belirli amaçlarla girebiliyor. Peki neden? Bazıları bunun çevreyi korumak için olduğunu söylüyor. Ama eski bir askeri pilota göre gerçek sebep çok daha karanlık. Bazı bölgelerin üzerinde uçmak kesinlikle yasaktı. Radar sistemlerimiz o alanlara yaklaştığımızda bozuluyor. Sanki orada görünmeyen bir şey sinyalleri yutuyordu. Bu bölgenin koordinatları yıllardır gizli tutuluyor. 2016'da NASA uydularından alınan bazı görüntüler internete sızdı ve görüntülerde buzların altında düz çizgiler görülüyordu. Birçok kişi bunun doğa olamayacak kadar simetrik olduğunu söyledi. Bazı araştırmacılar bu şeklin Antarktika'nın altında gömülü yapay bir kompleks olabileceğini iddia ediyor. Daha ilginci, 3 kilometre buzun altında tespit edilen devasa bir boşluk. Bilim insanları bu boşluğun doğal olamayacak kadar düzgün olduğunu açıkladı. Peki bu ne anlama geliyor? Buz altında ya çok eski bir medeniyetin kalıntıları var ya da tarihte bize anlatılmayan bir şeyler. Antarktika'nın altında 14 milyon yıldır ışık görmemiş dev bir göl var. Vostok Gölü. Burası dünya üzerindeki en izole ekosistem ve araştırma ekipleri burada çok garip bir şey fark etti. Sinyaller kesiliyor. Her şey normal ilerlerken cihazlar aniden çalışmayı durduruyor, sonra geri geliyor. Rus ekibi bu gölden bir örnek aldıktan sonra dahası ekibin toplanan bazı verileri uluslararası kurumlarla paylaşmadığı iddia edildi. Söylenenlere göre orada bulunan şey bildiğimiz canlı türlerinin çok dışında bir yapıdaydı. Bilim insanları bu iddiaları reddetti. Ama kimse gölden alınan örneğin ne olduğunu açıklamadı.
Burası en garip kısım. Antarktika'nın bazı bölgeleri uydular tarafından net görüntülenemiyor. Kimilerine göre bu tamamen teknik bir durum. Ama bazı araştırmacılar diyor ki bazı bölgelerin görüntüsü yıllardır aynı. Asla güncellenmiyor. Sanki gerçek görüntünün üzerine bir katman giydirilmiş gibi. Yani bazı yerlerin bize gösterilmemesi bilinçli olabilir. Komplo teorilerinin en ünlülerinden biri Nazilerin İkinci Dünya Savaşı'ndan önce Antarktika'da bir üs kurduğu iddiası. Alman belgelerinde Yeni Berlin adıyla geçen bir bölgeden bahsediliyor. Bazıları burada gizli bir tünel ağı ve yeraltı yapıları olduğuna inanıyor. Gerçek mi? Koca kıta buz altında, kimse bilmiyor. Ama şu biliniyor. Savaşın son günlerinde ortadan kaybolan bazı yüksek rütbeli Nazi subaylarının son görüldüğü yer Güney Atlantik'ti. Yani Antarktika'ya giden rota. Antarktika'da çalışan bilim insanları yıllar sonra emekli olunca ufak ufak konuşmaya başlıyor. İddialar genelde aynı. Garip sesler, anlık manyetik değişimler, radar sinyallerinin yok olması, tanımlanamayan yapı gölgeleri, yasaklı bölgeler. Bir bilim insanı şöyle diyor. Bazı yerler var ki bize oraya gitmeyin, o bölge kapalı deniyordu. Ama sebebi asla açıklanmıyordu. Antarktika, dünyanın en sessiz yeri. Ama belki de en çok şeyin saklandığı yer. Buzların altında gerçekten ne var? Bilinmeyen bir canlı türü mü? Kaybolmuş bir medeniyet mi? Yoksa hükümetlerin yıllardır gizlediği başka bir şey mi? Sorular çok ama cevaplar buz gibi soğuk. Ve belki de gerçekler yüzeye çıkmak için hala bekliyor.